Alfredo James Pacino, bin dokuz yüz kırkta New York'ta yoksul bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Okulda başarısız, sokaklarda ise yalnızdı. on yedi yaşında okulu bıraktı. Tiyatro biletçiliği, garsonluk yaptı. Amacı sadece oyunculuktu. Actors Studio'dan defalarca reddedildi. Yıllarca tiyatro sahnesinde açlıkla boğuştu. bin dokuz yüz yetmiş ikiye kadar adı duyulmadı. Stüdyonun tüm itirazlarına rağmen Francis Ford Coppola onu Baba filminde Michael Corleone rolüne seçti. Anında bir efsane doğdu. Scarface, Yaralı Yüz ve Serpico ile zirveyi gördü. Ancak bin dokuz yüz seksen beşteki Revolution, İhtilal filmi tam bir felaketti. Eleştirmenler Pacino'nun kariyerinin bittiğini söyledi. Büyük bir düşüş yaşadı ve sinemaya dört yıl ara verdi. O pes etmedi. Tiyatroya döndü, kendini yeniden kanıtladı. bin dokuz yüz doksan ikide Kadın Kokusu filmindeki Kör Albay rolüyle yıllar süren mücadelesini taçlandırarak en iyi erkek oyuncu Oscar'ını kazandı. Pacino'nun hikayesi şunu fısıldar: düşmek kaçınılmaz, ayağa kalkmak ise efsanevidir.